Yani iki bin biraz daha kırsal ağırlıklı operasyonlara ağırlık veriyor.
Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta, iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirilen yedi yüz yirmi iki uyuşturucu operasyonunda toplam otuz sekiz milyon sekiz yüz on sekiz bin kenevir bitkisinin ele geçirildiğini açıkladı.
Bu operasyonlarda iki bin yirmi iki yılı içerisinde beş tane teslim olan terör örgütü mensuplarında eleman ele geçirilmiş.
Bu operasyonlarda gözaltına alınan sekiz yüz sekiz kişiden yetmişi tutuklandı.
Yine iki bin yirmi üç yılının içinde de beş tane sağ veya yaralı. E, Bunlarla ilgili baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılı içinde elli altısı P K K K C K, iki tanesi FETÖ P D Y, on beşi D H olmak üzere yetmiş altı şüpheli gözaltına alınmış. iki bin yirmi iki yılında bunlardan yirmi tanesi tutuklanmış. iki bin yirmi üç yılında ise P K K C K kırk üç, FETÖ P D, P D Y bir, T H yirmi üç olmak üzere toplam altmış yedi şüpheliden de dokuz tane tutuklama yapılmış iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Terör mücadele açısından neler ele geçirilmiş diye baktığımızda işte iki bin yirmi ikide yansıda görüldüğü gibi on sekiz adet mayın, üç yüz seksen dokuz kilogram patlayıcı, üç yüz on sekiz adet muhtelif mühimmat, altı adet silah, bir adet el bombası ele geçirilmişken iki bin yirmi üç yılında mayın dokuz adet, patlayıcımız yüz seksen kilogram, mühimmatta dört yüz seksen yedi adet, dokuz adet silah ve bir adet el bombası ele geçirilmiş bizim yaptığımız operasyonlar iki bin yirmi üç yılı içerisinde. Ee, bu Sayın Bakanımızın çok önemsediği bir konu arkadaşlar. Bu aranan şahısların yakalanması, bir de hükümlü aranan şahısların yakalanması, iki başlık altında bakıyoruz. Birincideki aranan şahıslar dediğimiz zaman adliyenin işte ifade vermek için şüpheli olarak, tanık olarak, sanık olarak ifadeye çağrıldığı bütün aranan şahıslar. Yine uyuşturucu ile mücadele açısından baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı içerisinde yedi yüz yirmi iki operasyonda sekiz yüz sekiz kişi gözaltına aldık, yetmiş tane tutuklama verdik. iki bin yirmi iki yılında operasyon sayılarımız beş yüz on beş operasyonumuz vardı. beş yüz seksen iki kişi gözaltına alınmıştı ve kırk dokuz tane tutuklama verdik. Yani burada tutuklamalar da çok önemli. Bunu da biz önemsiyoruz. Bazen insanlar adliye intikal ediyor ama tutuklanmadığı zaman bir için aramızda gezmeye devam ediyorlar ve suç işlemeye, organize etmeye devam ediyorlar. Ama ne kadar çok tutuklama verdiğimiz zaman bu işi yapan insanlar zaten bu işin kompedan oldukları için üç beş tane elebaşı tutukladığınız zaman otomatikman suç sayıları da, dağıtımı da e, düşüyor arkadaşlar. Rakamlara baktığınız zaman mesela iki bin yirmi üç yılında yüz doksan kilogram skunk, otuz sekiz milyon kök kenevir, kırk sekiz esrar kapı, bir ton yedi yüz elli kilogram esrar gibi ciddi anlamda yakalamalar da bununla beraber ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Bizim toplam ilçemizde düzenli göçmen sayısı bin yedi yüz yedi kişi var bizde, Bingöl'de. Bunların bin üç yüz on yedi tanesi e, e, geçici koruma altındaki göçmen dediğimiz işte olan insanlar. İkamet izni kalan üç yüz yirmi beş tane göçmen var. Bunlar daha çok üniversitede öğrenci olup ikamet izniyle kalanlar. Bir de uluslararası koruma altında kalan göçmen olmak üzere altmış beş tane, toplam bin yedi yüz yedi tane bizim e, göçmenimiz var e, e, Bingöl'de.
Yani iki bin yirmi üç yılında on dört tane e, operasyon şehirde, dokuz yüz doksan iki tane operasyonu e, kırsalda gerçekleşme. Hemen hemen iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki rakamlarıyla aynı ama istatistiklere geldiğinden bakacaksınız. Rakamların büyük çoğunluğu, iki bin yirmi üç rakamların büyük çoğunluğuna baktığınız zaman iki bin yirmi üç yılının son dört aylık verileriyle iki bin yirmi üç rakamların yükseldiğini göreceksiniz belgeler size geldiği zaman.